Merhaba, ben Esma. yirmi üç yaşındayım. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Psikoloji Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda pedagojik formasyon yapıyorum. Uzun zamandır öğrenmenin ve üretmenin izini sürüyorum. Kendimi geliştirmeyi hep çok sevdim. Artık sadece kendimi geliştirmekle yetinmiyorum. Çevreme ve topluma da katkı sunmak istiyorum. Bu yüzden üniversite hayatım boyunca çeşitli gönüllülük faaliyetlerinde yer aldım. Çocuk refahı üzerine çalışan, e, S T K'larda gönüllü oldum. Hatta bir organizasyon başkanlığı yürütme sürecim oldu. Bu süreç, e, bana birçok deneyim kazandırdı. Aynı zamanda sorumluluk almanın, dayanışmanın ve birlikte hareket etmenin ne kadar önemli olduğunu anladım. Akademik olarak psikoloji alanında bilimsel çalışmalar yürütüyorum. İnsan davranışlarını anlamaya ve onların arkasındaki ihtiyaçları ve kalıpları çözmeye çalışıyorum. Fakat zamanla şunu fark ettim. Bazı sorunlara sadece akademik düzlemde yaklaşmak yetmiyor. Bazen harekete geçmek, bir adım atmak gerekiyor. Bu farkındalıkla küçük bir sosyal girişim başlattım ve kendi tasarladığım, e, çanta ve bardakları satarak elde ettiğim geliri savaş mağduru bireylerle ve sosyoekonomik olarak dezavantajlı kesimlerle paylaştım. Bu süreç, e, bana şunu çok net öğretti. Girişimcilik sadece bir fikir üretmek değil, aynı zamanda niyet, sorumluluk, çözüm üretme cesareti demek. E, benim için bu kâr elde etmekten çok hani sorun gördüğümde ben ne yapabilirim diye sormakla başladı. Bu yüzden Türkiye Girişimcilik Vakfı Fellow programına başvuruda bulunuyorum. Çünkü artık yalnız yürümek istemiyorum. Benim gibi düşünen, birlikte üretmeyi, değer yaratmayı önemseyen bir topluluğun parçası olmak istiyorum. Yani belki şu anda bir girişimciliğim yok ama fikirlerim var, gözlem gücüm var, üretme heyecanım, yeni şeyler deneme cesaretim var ve bu süreci sadece kendim için değil, başkalarına da umut ola-, e, olabilmek için yaşamak istiyorum. E, kameranın karşısında olmak benim için sadece kendimi anlatmak değil, hayal ettiğim dünyaya ses vermek anlamına geliyor. Ve bu videoda yalnızca kim olduğumu değil, kim olmak istediğimi, neler yapmak istediğimi de paylaşıyorum. E, Türkiye Girişimcilik Vakfı'nın bu yolculukta bana yol arkadaşlığı yapmasını ve birlikte yürüyebileceğimiz bir topluluğun, e, parçası olmayı tüm kalbimle istiyorum. Teşekkür ederim.